Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ülkelerden bir ülkede zalim mi zalim bir hükümdar varmış. Halkın içinden dilediği bir kadını sarayına davet eder, onunla zaman geçirir, ertesi gün de isterse serbest bırakır, isterse götürür, cellada teslim edermiş. Böyle bir alan, böyle bir emir alan kimsesiz dul bir kadın, 5 yaşındaki kızını da yanına almış, yollara düşmüş. Gün boyu yürüyüp de yorulduğunda bir kavak ağacının dibine oturmuş kızıyla beraber. Başı göklere değen kavak ağacı gölgesine sığınan bu ana kıza sevgiyle bakmış, ah ne yazık demiş. Meyvem olmadığı gibi gölgem de çok kuvvetli değil ne yazık ki. Kadın içli bir sesle, madem bize acıyorsun, hiç olmazsa kızımı bir geceliğine senin yüksek dallarının arasına yerleştireyim. Onu dallarının arasına al da vahşi hayvanlardan ve karanlıktan sakla demiş. İnşallah yarın gelir alırım ben kızımı. Kavak ağacı bu teklifi memnuniyetle kabul edince kadın bir an düşünmüş, ama ama demiş, sen hiç meyve vermediğine göre anne olmanın ne demek olduğunu da bilemezsin demiş. Onun için iyisi mi ben kalbimi de bir geceliğine sana bırakayım, öyle gideyim. Zaten anaların kalbi evlatlarının yanında atar diye eklemiş. Kavak ağacı bu teklifi de kabul etmiş. Böylece kızını ve kalbini kavak ağacına emanet bırakan kadın zalim hükümdarın sarayına yollanmış ve olacak ya hükümdarın onu serbest bırakacağı tutmuş. Kadın ertesi gün ağacın yanına gelmiş, ona teşekkürler ederek yavrusunu almış, evine dönmüş. Kavak ağacı ise bir geceliğine, sadece bir geceliğine anne kalbini taşımakla öyle değişmiş, öyle değişmiş ki yapraklarının sapları incecik kalmış. İşte o yüzden derler ki kavak ağacının yaprakları bu olaydan beri günün her saatinde bir ana yüreği gibi titrer durur sevgili seyirciler. Yenilen her lokmadan sonra alkış kıyamet koparan şenlik havasına bürünendir o. Çıkan her pirinç tanesi diş için bütün hısım akrabaya telefon açandır anne. Bütün hafta hayalini kurduğu pazar kahvaltısına oturup asla yiyemeden kalkandır anne. Sabaha kadar 40 sefer uyanarak sabah kalkıp zombi gibi işe gitmektir anne.
İşten eve geç gelmenin vicdan azabı ile bebeklerinin yanına kıvrılıp saatlerce onları koklayandır anne. Tatil yapmamanın kitabını yazandır anne. Eskiden her gün uğradığı kuaförünün yolunu unutandır. Çocuğu olduktan sonra, anne olduktan sonra. Çaydanlığın kapağıyla pet şişeyi kapatmaya çalışandır anne. Parça pinçik olmuş pazar gazetesini birleştirip okumaya çalışandır anne. Gecenin bir yarısı gözü kapalı süt ısıtıp gözü kapalı geri dönendir anne. Saatlerce leblebi parmaklı ayakları öpmekten sonsuz ama sonsuz keyif alandır anne. Temcit pilavı tadındaki Baby TV'yi seyretmektir annelik. Bebek şarkısı söyleyerek fırsat bu fırsat deyip bir şeyler yedirmeye çalışmaktır annelik. Üzümün çekirdeklerini tek tek çıkarmak, mısırı çocuğu için tanelere ayırmaktır anne. İşten yeni gelmiş ve içeri ilk adımını atmışken anne hatta sözleriyle çark edip en yakın parkın yolunu tutmaktır annelik. Anne demek bebek havuzunda yüzmektir. Başka bir anneyi nerede görürse görsün seni çok iyi anlıyorum tatlımı o sözü atabilmektir. Aşı takvimini ezbere bilmektir. Kazayla kendi için alışverişe gidip nasıl olduysa bebek kıyafeti dolu poşetlerle geri dönmektir annelik. Ne kadar sert olursa olsun hayır demeyi becerememektir annelik. İşe yetişmek için düğmelerini bahçede iliklemektir. Uydurup ninni bestelemektir. Çantasında sürekli oyuncak kurbağacık, ıslak mendil ve kraker taşımaktır annelik. Son teknoloji telefonu denize atıldığında diken diken olmuş her bir saçına rağmen anneciğim telefonlar yüzemez diyebilmektir. Anne demek eskiden 1000 kat daha güçlü olmak demektir. Anne demek hayatın sonuna kadar ve sonun da ötesinde birileri için kalbinde endişe taşıyabilmektir. Anne demek iki küçük melekle, gururla küçük dağları ben yarattım edasında yürüyebilmektir. Anne demek yüreğini parçalara bölüp her bir parçayı özenle onlara sunmaktır. Anne demek 9 ay karnında taşımak değil, ömrünün sonuna kadar yüreğinde taşımaktır. Biz de bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyor, ellerinden öpüyor ve dualarını bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.